Silivri Doğalgaz Depolama Tesisi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Silivri Yeraltı Doğalgaz Depolama Tesisi'nin yeni fazıyla birlikte toplam kapasitesinin dört nokta altı milyar metreküpe ulaştığını söyledi.
Silivri Yeraltı Doğalgaz Depolama Tesisimizin açılışını yaptığımız yeni fazıyla dört virgül altı milyar metrekübe ulaşan toplam kapasitesinin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Bugünkü açılışla birlikte Silivri Avrupa'daki en büyük yeraltı gaz depolama tesisi haline gelmiştir. Bilindiği gibi Silivri'deki bu tesisi biz kurmuş, ilk fazını da iki bin yedi yılında hizmete almıştık. Son genişletme çalışmaları denizden üç kilometre açıktaki platformlar vasıtasıyla on sekiz kuyuda otuz bir bin metre deniz sondajı yapılarak gerçekleştirildi. Bu faaliyetler Karadeniz'deki sondaj işlemleri seviyesinde bir yoğunlukla yürütülmüştür.
Kapasite artış töreninde konuşan Erdoğan, tesisin ülkenin en yoğun tüketim döneminde talebin dörtte birini tek başına karşılayabilecek kapasitede olduğunu ifade etti.
Silivri Doğalgaz Depolama Tesisimiz günlük kırk beş milyon metreküp enjeksiyon ve yetmiş beş milyon metreküp geri üretim kapasitesine sahiptir. Yani tesisimiz ülkemizin en yoğun tüketim döneminde dahi talebin dörtte birini tek başına karşılayabilecektir. Ülkemizi doğalgaz keşfi ve işletmesi yanında depolaması alanında da en güvenli seviyeye getirene kadar yatırımlarımız devam edecektir. Kısa ve orta vadede küresel enerji krizinin Avrupa'da yol açtığı sıkıntıların, uzun vadede kalkınma hedeflerimizi yavaşlatacak sorunların ülkemizde yaşanmaması için her türlü tedbiri almayı sürdüreceğiz.
Erdoğan, yirmi yıla sığdırdığımız asırlık işlere harcadığımız emeklerimizin meyvelerini toplamaya başlayarak ülkemizi en üst lige çıkartacağımız yeni döneme giriyoruz dedi.
Türkiye Yüzyılı ile milletimize bir gelecek vizyonu sunduk. Ülkemizi her alanda dünya ile rekabet edebilir seviyeye getirme hedeflerimizi kamuoyuyla paylaştık.
Bu büyük atılımı geçtiğimiz yirmi yılda çalışıp didinerek, gün be gün üzerine koyarak sahip olduğumuz eser ve hizmet altyapısı üzerinde gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Bir başka deyişle yirmi yıla sığdırdığımız asırlık işlere harcadığımız emeklerimizin meyvelerini toplamaya başlayarak ülkemizi en üst lige çıkartacağımız yeni bir döneme giriyoruz.
Türkiye'nin küresel bir merkez haline dönüşmesi için çalışmaların sürdüğünü belirten Erdoğan, özellikle Trakya doğalgazda L N G'de bir hub haline gelecek açıklamasını yaptı.
L N G yatırımlarımız ve gaz depolama tesislerimiz ülkemizin arz güvenliğini temin yanında enerji ticaretimize de olumlu etkileri olan gelişmelerdir. Amacımız ülkemizi en kısa sürede doğal gaz referans fiyatının oluştuğu küresel bir merkez haline dönüştürmektir. Bu konuda değerli dostum Sayın Putin'le önemli görüşmelerimiz oldu. Adımlarımızı attık, atıyoruz. Ve böylece özellikle Trakya doğalgazda, enerjide bir hub haline gelecektir. Enerji vizyonumuzu iki bin elli üç yılında birincil kaynaklarda dışa bağımlılığımızı yüzde yetmiş birden, buraya dikkat, yüzde yetmiş birden yüzde on üçe indirecek şekilde belirledik. Hedeflerimizi buna göre oluşturuyor, yatırımlarımızı buna göre planlıyoruz.